Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber çok güzel efsane bir e, şey yapacağız arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar. E, bugünkü videomuz arkadaşlar son zamanlarda Gogil Veo üç diye bir şey çıkmış arkadaşlar. Gogil Veo beş, Gogil Veo altı, Gogil Veo yedi. Şimdi bu videoda arkadaşlar yapay zeka video yapmış arkadaşlar. Şimdi yapay zeka tabi video yapınca tabi demiş yapay zeka sen nasıl video yaparsın falan filan demiş. Sonra yapay zeka demiş demiş ona nasıl demiş demiş. Demiş işte. Sonra mesela sonra Hande Yener gelmiş yapay zeka demiş ki sen beni yenemezsin çünkü benim soy ismimde Hande Yener yazıyor. Yani yapay zeka demiş ki çok haklısın kardeşim demiş. Ona e, itaat etmeye başlamış. E tabi böyle olunca tabi arkadaşlar. E, sonra Hande Yener gitmiş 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 dönmüş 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 dolaşmış dolaşmış dolaşmış. Adamlara demiş adamlar demiş Hande Yener'e siz beni nasıl yenemezsiniz diye. Hande Yener demiş adama siz beni yenemiyorsunuz ben sizi nasıl yeneceğim diye. Hande Yener adama demiş Hande sen, sen beni yenemezsin demiş. Sonra tabii gitmiş Han, Han, Hande Yener demiş level beş benim köpeğim var hav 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 şarkı yaptım demiş. Sonra yapay zeka demiş işte yapay zeka demiş bunu yapay zeka çok güzel bir yerlere gitti demiş. Ve yapay zeka çok güzel bir yerlere gidince de herkes insanlar istediği gibi her şeyi yapmış olmuş. Yani böyle olunca da yani tamam yapacağım şey yani mesela mesela yani e, mesela ondan önce mesela insanlar bana diyordu ki sen nasıl bu kadar ünlüsün falan. Ya ben de diyordum ki <laughs> e, mesela geçen gün Midpoint'e gitmişler adamlara demişler adamlar ben Midpoint'im. Demiş adam ona Midpoint falan filan demiş. Ya ben dedim adama Midpoint ne demek? Adam Midpoint dedi ki ortanın puanı dedi. Ortanın puanı diye bir şey olmaz dedim. Sonra dedim şey dedim. Sonra dedim şey dedim. Şey dedim sonra. E, ondan sonra e, dedim adamlara işte ben dedim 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 dedim. Ondan sonra adamlar bana dedi ki sen bana biat edeceksin. Çünkü benim adım yapay zeka dedi. Adamlar tabii bunu deyince ben adamlara dedim ki ben sana yenemem dedim. Benim adım ah.